Oyun bağımlılığı yani Video Game Disorder, DSM-5'e göre üzerinde çalışılması gereken bir konudur ve henüz resmi bir tanı değildir. İnternet üzerinden oynanan oyunlara karşı sürekli ve tekrarlayıcı bir ilgi ile kişinin günlük yaşamında bozulmalar yaşaması durumudur. Oyunla aşırı meşguliyet, sürekli oyun düşünme, yoksunluk belirtileri, oyun oynamayınca huzursuzluk, oyun oynamayı durduramama ve oyun oynama hakkında sürekli yalan söylemek gibi belirtilerin 12 ay boyunca görülmesi halinde kişinin oyun bağımlısı olduğu yönünde kanıya varılır. Dünya Sağlık Örgütü ise oyun bağımlılığını ICD-11'de resmen bir hastalık olarak tanımlamıştır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre oyun bağımlılığının tanımı şu şekildedir. Oyun oynama bozukluğu, dijital oyunlara veya video oyunlarına öncelik verilmesiyle karakterize edilen, oyun davranışı üzerinde kontrol kaybı, diğer yaşam ilgilerine ve günlük aktivitelere göre oyunlara artan öncelik verilmesi ve bunun olumsuz sonuçlar doğurmasına rağmen devam etmesidir. Bu davranış örüntüsü genellikle en az 12 ay boyunca görülür. Yeşilay'ın 2023 yılında yaptığı bir araştırmaya göre her 10 çocuktan 3'ü, her 10 erkek çocuğundan 4'ü oyun bağımlılığı risk faktöründedir. TÜBİTAK ise bu konuda yaptığı araştırmalar sonucunda oyun oynamanın bazı madde kullanımları yoğunluğunda olabileceğini ifade etmiştir. Yeşilay bu konuda ailelere kilit rol düştüğünü, oyun vaktinin ve oynanan oyunun türünün çocuğun gelişimsel dönemine göre sınırlandırılması gerektiğini savunuyor. Ancak sadece sınırlamanın bir çözüm olmadığını ve oyun oynamanın yerine alternatif hobi ve etkinlikler bulunmasının önemli olduğundan bahsediyor.